Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi okulu bitiriyoruz. Tabii bitirebilirsek. Şimdi hemen düzenleyeyim burayı. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle tanıtayım size. Bir dakika. Tanıtayım şöyle size. Bu arkadaşlar benim evim. Biraz yapılmamış. Çünkü okulu ben tamamlıyorum. Evet, işte burası da arkadaşımın evi. Bir gün gelirse TikTok'u çekerim arkadaşlar. Şöyle bir dakika gidelim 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 gidelim. Evet. Okula geldik. Kapının girişinde de yazacağım okul diye. Çünkü anlamazlar. Anlamazlar derken sanki birisi daha gelecek. Belki gelir. Arkadaşlar bu arada eğer ses geliyorsa çok özür dilerim. Benim suçum değil. Bu duvarı yapmak için çok uzun sürecek. O yüzden hızlandıracağım videoyu. Evet arkadaşlar, şu an hızlandırdım videoyu ve gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Şöyle. Şöyle kadar yeter arkadaşlar. Evet, yeter. Ne kadar güzel bir merdiven. Oh, oh, oh. Bakın arkadaşlar, merdiven yaptım. Şöyle merdiven yapalım. Şöyle çok iyi göremiyor musunuz? Like atmayı unutmayın, takip etmeyi unutmayın. Hadi geçelim. Akşam olmuş, nar olmuş. Çok yemek istiyorum. Burada arkadaşlar. Biz uyuyalım çünkü burada bir şey göremiyorum. Siz de görmüşsünüzdür. Bence. Uyuyalım. Evet, kalktık. Nasıl kalkmış ama. Şöyle. Evet. Yan yan yan. Bu yansın arkadaşlar. Bir dakika. Gölge yapacağım sana. Tamam, gölge yapacağım. Dur. Şöyle. Tamam. Küçük yer yapacağım. Tamam, bir dakika arkadaşlar hemen. Şu mu acaba? Tamam, dedik. Yanlış. Hangisiydi ya? Arkadaşlar hangisiydi? Unuttum. Hangisiydi ya? Şöyle. Hayır ölüyor. Nasıl ölüyor ya? Bir dakika. Kapı alacağım. Şöyle kapı aldım. Aa, işiyor. Oha, işiyor, dur. Ay. Dur. Çıkma sakın. Burası artık hapishane arkadaşlar, hapishane yaptım. Şöyle bir tane daha koyayım senin yanına. Ya nasıl yanıyor? Bak yanıyor arkadaşlar, nasıl yanıyor? Ha, bitti yanması. Şimdi buraya şöyle koydum.